Zorlu puan mücadelesi ve o düdük geliyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. İbrahim Çıdamlı uzun bir top gönderiyor sağ kanada doğru. Mikail Sivri kalesinin önünde kısa düşen top, bir vuruş. Kaleci Yunus'tan dönüyor. Samet Akrep araya girdi. Çok çabuk geldi o noktaya. Henüz birinci dakika içerisinde önemli bir gol fırsatı. Alan içerisi oldukça kalabalık. İbrahim yaptı ortasını. Kale alanı içerisi Yunus. Bir çalım, ara pası. Yapılan orta, ceza alan içerisi. Alaaddin kaleye bir şut ve gol! Alaaddin gelişine etkili bir vuruş. Yunus'un müdahalesi yetersiz ve top Cihangir fileleriyle kucaklaşıyor. Dakikalarımız henüz üçüncü dakika değerli futbol severler. Pas verecek arkadaşını aradı, bulamadı. Direkt ileri taşımak istedi. Hata yaptı, kaybetti. Debuto. Debuto kaleye baktı. Vuruşu kötü dışarıya. Hakan iyi döndü. Hakan kaleye aldı karşısına. Bıraktı Babakar. Girdi topun altına. Kaleye yönelen top dışarıya. Arapası Debuto girdi ceza alan içerisine. Sağ çapraz Debuto. Orta düşüncesi Nurettin'e çarpan top köşe vuruşu. İbrahim kullanacak yine taç atışını. Köşe vuruşunu özür dilerim. Ön direk. Devam ettiriyor oyunu. Halil Atlar, yardımcı hakem İbrahim çaldı topu. Yaptı ortasını, Nurettin karşıladı yine. Uzun bir taç. Babakar indirdi. Yankı vuruyor. Seken top dışarıya gidiyor, köşe vuruşu.
Cihangir'e karşılık.
Bu arada uzun bir top. Remzi sağ çapraz kesti topu. Arda kaleci, dönen top Arda'ya gol oluyor. Arda Sözcü atıyor, iki sıfır oluyor. Remzi iyi bir orta yaptı, iyi bir kesme. Vuruşu Yunus başarılıydı. İkinci hamle Arda devam etti pozisyona ve skoru iki sıfıra getiriyor. Dakikalar yirmi dördü gösterirken. Yankı, seken top, Hakan kaleye baktı, vurdu dışarıya. Muhittin vurdu kaleye, yok böyle bir gol. Müthiş bir vuruş yine. Müthiş bir vuruş. O barajı geçirdi. doksan dediğimiz yerin hemen altından topu filelere gönderdi. Babakar indirdi. Muhittin yükseklik kazandırdı. Bilal var defans derinliğinde. Uzaklaştırdığı noktada Sercan. Sağ kanatta geniş bir hareket alanı var. Meye. Meye bir çalım. Kaleyi karşısına aldı. Meye vurdu. Mehmet Özalp. Yankı!
Takipçiliğinin ödülünü alıyor. Yankı, skor iki iki oluyor. Bıraktı Samet. Ortası iyi. Yunus'u geçen top. Berkem topu kornere atıyor. Yapılan orta ceza alan içerisi bir kafa, top ağlara gidiyor. Faul var mı diye baktım.
Yok.
Yok, gol oluyor. Golün adı Debuto. üç iki oldu karşılaşma. kırk üçüncü dakika içerisinde. Yani yaptı ortasını, Debuto dokunamıyor. Ve çalan düdükleri kırk beş dakika sona eriyor. Hiç müsaade etmedi, henüz süre de dolmadı. Uzatma süresi de dolmadı bizim saatimize göre ama Osman Özpaşa bitiriyor kırk beş dakikayı. Osman Özpaşa son kontrollerini yaptı. Çalan düdükle ikinci kırk beş dakikayı başlatıyor. Meye. Hayır. Girdi topun altına. Meye. Meye kesti geriye. Hakan dokunamadı. Öncesinde defans. Şimdi Muhittin köşe vuruşu. Meye hareketli. Alaaddin hareketli. Meye yerde kaldı, karar faul. Alaaddin'in yaptığı hareket faul. Ceza alanı içinde olsa penaltı. Alaaddin bu arada çok net gördüm. Sarıldı M'yi ve savurdu yere.
Sarıyı çıkaracak.
Şimdi de Samet Muhittin'i yere kaktırdı.
Ne gerek yok bunlara yani ikinci yarı.
Hocam, hocam net Alaaddin ve Samet net sarı.
Yani çağırıyor, gösteriyor it. Samet. Sonra da Latin'i çağıracak.
Muhittin'i Muhittin yaptı.
Şey, Muhittin'i, Muhittin.
Yani bu yerden Babacar vuramadı. Sercan müdahale var mı yok diyor Osman Özpaşa. Penaltı beklentisi var Cihangir takımında. Yoğun itirazlar. Sarı kart geliyor Mikail'e.
Çok kritik bir pozisyon.
Bir sarı kart daha Mikail'e. Kırmızı kart oyun alan dışında kalıyor. Alkışladığı için ikinci sarı kart ve kırmızı.
Yani topa vurduğu anda bir darbe e, var mı yok mu? Oraya zaten itirazlar o noktaya doğru geldi. E, Sercan'ın pozisyonu.
Evet evet.
Sercan'ın pozisyonu. Sercan topa vurdu tamam ama e, ayağına darbe e, bakmak lazım.
Ayağına darbe var mı arkadan? Bir ceza alanı içerisine yankı ikinci çalımı Bilal müdahale. Yapılan orta Debuto dışarıya. Sercan, Muhittin, Sercan arapası M, M, M ceza alanı içerisinde karar devam. Topa diyor Osman Özpaşa. İbrahim Karadalı stopere çekti. Toygar Davulcu, Debuto, Remzi, Remzi vurdu Yunus. Yine kaleye yönelen bir şut dışarıya. Remzi indirdiği nokta Debuto sağ çapraz girdi ceza alanı içerisine, kesiyor Arda yetişemiyor. Arda yetişemiyor, önemli. Evet. Seken top Debuto, İbrahim Çıdamlı kaleye bir şut dışarıya. Hakan Karacaoğlu bindirme yapan Berhem yaptı ortasını. Meye! Meye! Enfes bir kafa vuruşu. O orta kalitesine hakkını veren bir isim Meye. Skor üç üç. Dakikalar yetmiş dokuz. Direğin önünde ilerlemedi topla birlikte. Kaldırdı başını, yaptı ortasını. Arda dokunuş, top dışarıya gidiyor, kale vuruşu.
Uzatmalarla işte bir sekiz dokuz dakikalık zaman var ama elli beşinci dakikadan itibaren yaklaşık işte yarım saati aşkın bir süredir on kişi oynayan Cihangir var.
Babacar ortası Muhittin! Muhittin Tüngül kral çıkıyor sahneye. Kral çıkıyor, golü atıyor. Dakikalar seksen sekiz, dört üç oluyor skor. Detaylarıyla huzurlarınızda olacak. Yapılan orta, uzak nokta. Bilal indirdi, Debuto sola çekti. Debuto vurdu defans, sağına çekti. Debuto vurdu dışarıya. Göçmenköy'ün beraberlik umutlarının tükendiği an. Kale vuruşu kullanacak. Şuyla oyun başlayacak. Evet, şimdi çalan düdüğüyle doksan dakikayı bitiriyor Osman Özpaşa. Müthiş bir maçın sonucunda arkadan gelip iki sıfırlık mağlubiyetten iki biri, sonra iki iki, sonra üç iki mağlup duruma düşen Cihangir son bölümde bulduğu iki golle maçı dört üç kazanıyor ve üç puanın sahibi oluyor ikinci hafta sonunda.